Sayın Başkan <clears throat> Ali Koç da iki stoper bir sol bek transferi yapmak istediklerini ifade etmişti. Fenerbahçe'nin stopere öncelik verdiğini ve buraya önemli de bir bütçe ayırdığını ifade edelim. Fenerbahçe'nin de bir süredir takip ettiği oyunculardan ve resmi girişimde bulunduğu isimlerden bir tanesi de Kevin Danso. Kevin Danso ile ilgili Fenerbahçe'nin oyuncu tarafıyla büyük oranda el sıkıştığını, hatta prensip anlaşmasına vardığını belirtelim. Kevin Danso Lens'tan 1,5 milyon euro maaş alıyor Fenerbahçe. Hem yıllık ücret konusunda hem sözleşme süresi konusunda hem burada sunduğu projeyle alakalı Kevin Danso'yu çok büyük oranda ikna etti. Sportif direktör Mario Branco'nun da bu transferle ilgili büyük çaba sarf ettiğini belirtelim. Tabi burada çözülmesi gereken pürüz bonservis bedeli. Fenerbahçe'nin bu konuyla ilgili de Lens'la görüşmeleri devam ediyor. 15 milyon euroyu bulan, hatta 15 milyon euroluk bir teklif, ilk teklifini yaptı fakat bu teklife Lens'ın çok sıcak bakmadığını belirtelim. Oyuncu ile ilgilenen dev kulüpler de var. Juventus'un da radarındaydı. Bu anlamda kolay bir transfer değil. Fenerbahçe'nin bonservis bedelini birazcık daha yükseltmesini isteyecektir Lens. Bu sorun çözüldüğü takdirde Fenerbahçe'nin stoper listesinde ilk sıralarda yer alan Kevin Danso'nun sarı lacivertli formayı giymesi çok da uzak değil diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.